Hyundai i20 aracımıza led far uygulaması yaptık. Direksiyonu sağa yapın. Evet, sağa yandı. Sola yapın direksiyonu. Sol direksiyon lambası yandı. Direksiyonu toplayalım. Evet, bu aracımıza led far uygulama yaptık. Sis farları, farlar komple led yaptık ve dikkat ederseniz üst tarafta tamamen bir karanlık var ve ışıkta odak var. Işığın odağını da bu far ayar makinesiyle yapmak zorundayız. Hiçbir dağılma yok. Sis farı dahi derli toplu. Son zamanlarda sosyal medyada farlar göz alıyor, insanlar rahatsız oluyor, led farlar yasaklansın falan diye bir söylem var. Haklı, göz alan insanlar haklı fakat bizim gibi bu işi profesyonel yapan kişiler, far ayar makinesi olan iş yerlerinde bu uygulama gayet yasal olmalı. Far ayar makinesindeki bu hedefi karşı tarafta odaklamamız, üst tarafa karanlık, aşağıya aydınlık ışık vermesi ve insanları rahatsız etmemesi çok önemli. Bizim yaptığımız işte. Yapın selektör. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. İş yerimizde bu uygulamaları montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.